Evet arkadaşlar. Koca yazıda kar yağıyor, haberiniz olsun. Heh. Kaçı ki bugün, ayın kaçı be? 26 Mayıs. Dikkatinizi çekerim. Karla karışık yağmur. Eyvah eyvah, bahçeler ayvayı yedi. Bu ne be kardeşim be? Bu kara buluttan mı? Ey mübarek ya, bu ne oluyor ya arkadaş? Bu mevsimde olur mu bu iş? He? Yapmayın gözünüzü seveyim ya. Ayda, ayda Asiye Hanım. Asiye Hanım, kara bak kara. He? Vallahi mı? Yok be, bir şey olmaz, bu tava geçici bir şey be.